Selam arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Bugün tekrar çiftler buluştu. Bugün ne yapıyoruz? Bugün say sayabilirsen oynuyoruz. Herkes hoş geldi bu arada. Tek tek isimleri
Hoş bulduk.
Hoş bulduk Ayşe'cim.
Selamun aleyküm.
saydırmayın bana.
Aleykümselam Kamil.
Mineciğim.
Ne yapıyorsun lan GEBLO?
Bak oğlum düzgün konuş bak, videoya başlar başlamaz hemen cıvıtıyorsun ya.
Abi şımarmayın. Şımarmayın. Herkes buraya gelsin.
Allah Allah.
Mineciğim hoş geldin.
Hoş buldum ablacığım.
Ortada buluşalım, ortada. İlk ben başlıyorum ulan. Gülüm biz 5 tane araba markası sayabiliriz. Lan ne tamam. Lan lan.
Ya ama boysunuz bak.
Git lan buradan.
Vurma, ne vuruyorsun?
Gülüm kafama tava attı ya.
Ya Allah aşkına ne yapıyorsunuz ya?
Ama kafama tava atıyor, ben ne yapayım ya?
Ben bunun hakemim. Bak seni var ya.
Tamam Mine başlıyoruz. Gülüm ben diyorum ki biz 5 tane takım olarak tam gelsin ya.
Dur dur çocuk gelsin.
Araba markası sayabiliriz gençler. Var mı arttıran?
Tam karşımıza oturun.
Ben 8 tane sayarım.
8 tane sayar mısın? Gülüm saydıralım mı?
Biz 9 tane sayarız.
Nasıl sayacağız biz 9 tane?
Sus.
Yavrum saysınlar mı?
Ben 10 tane sayarım.
Gülüm saysın. Vallahi sayamaz. Reis sayamaz.
Sayar o sayar. 11 tane sayarız.
Sayamaz. Ya reis nasıl sayacağız?
Ya
11 tane sayarız.
Zorlaştırabilir miyiz? Tamam 30 diyeyim ben.
Tamam. Saysın.
Say lan.
abartma.
Say lan. Tamam say.
Say lan.
Say.
Sayayım mı?
Say.
Alfa Romeo.
E.
Ondan sonra Anadolu, Aston Martin, Audi, Bentley, Brabus.
2. 3.
Ondan sonra Chevrolet, Citroen.
6. 7.
Ondan sonra ne sayabilirim size?
Hadi bir tane de ben söyleyeyim.
Honda var, Hyundai var.
Tamam. 8, 9.
Ondan sonra Fiat var.
10.
Opel.
Ondan sonra Opel var.
11. Tamam 11.
Jeep var.
Ya indir bunları.
Jaguar var.
12, 13.
Kia var. Lamborghini var.
14, 15. Ay bu
Ege ya.
Ondan sonra Land Rover var.
Google'dan bakıyor ha.
Yo bakmıyorum valla.
Tamam 16.
Ondan sonra Nissan var. Mitsubishi var.
17, 18.
Porsche var. Renault var.
19. Saydılar lan, saydın.
Ondan sonra Subaru var.
20.
Tabii Subaru, Suzuki.
Tok var. Tok var. Yeni çıktı.
Ne?
Tamam saydılar reis.
Ne saydılar reis, 22 daha. Dur dur 30'a gelsin.
Togg da var. Tamam doğru, Togg da var.
Tok var.
Tam 22.
Saydım mı? Volkswagen var.
Saydın oğlum, aynılarını söylüyor. Gülüm sen enayi misin, saydılar diyorsun.
Hayır vallahi Volkswagen demedim.
Ay.
Kur'an çarpsın Volkswagen demedim.
Hayır. 20 demedi mi ya?
Hayır 30 dedi reis. 30 dedi.
He Mine hareket etme Mine.
30'ları say.
Tamam Volkswagen var.
Tamam. 23.
Ondan sonra ne var? Toyota var.
Ya saydın.
Tata var.
Ya vur gülüm vur.
Tesla var.
Saydı ya, saydı.
Tesla var. Tamam Tesla var.
Saydıklarını söylüyor. Bir de
Tamam Tesla var.
Lan nereye gidiyorsun?
sen tam 23 olsun. 23 olsun.
Tesla var. Smart var.
Ya.
Smart mı lan?
Ondan Smart da var.
Bitti bitti bitti. Hadi hadi.
Hadi yerim hadi.
Rover var.
Hadi hadi hadi.
Ama
Var ya
Rover var.
olsun.
senin
Bir de
Peugeot var.
yapacağın topu ya.
Peugeot var. Var ben de sayarım.
Gülüm şu an Google'dan
tamam. Gençler bitti.
Mercedes var.
bak, Google'dan bakmadıysa ben şuradan şuraya ne
Bitti.
Ya.
olayım?
O kadar beklemek yok. Hızlı bir şekilde sayacaksın. Say sayabilirsen zaten adı.
Biz 5 tane çikolata sayabiliriz markası.
7 tane sayarız.
Biz sayar mıyız?
Biz 8
Sayarız.
Sayarız.
tane sayarız.
7 tane.
8 sayarız.
Sayın lan. Sayın lan.
Tamam.
Ya gülüm 9 diyecektim ben ya.
Sen nereye sayıyorsun? Sen dur şurada. Hızlı hızlı sayamazsalar öldürürler. Oturun, hareket etmeyin lütfen. Kaskları da çıkartın.
Bak Google'a yazıyor gülüm, Google'a yazıyor ya, iyi misin sen?
Ya Google'a da yazıyorsun.
Yazmıyorum lan, nerede yazıyorum? Lan nerede yazdım?
Sen Google'a yazıyor.
Lan vallahi yazmadım.
Öldür şunu.
Kim yazdı?
10 saat duruyorsun ya. Mine sayabiliyorsan say.
Hayır saçmalama ya.
Mine say.
Abi nerede bak haksızlık yapıyorsunuz, öyle bir şey
1
Bir saniye, bir
yok. Bir dakika.
2
saniye.
Siz niye vurdunuz?
3.
Bir şey söyleyeceğim, bir şey söyle.
Abi.
Biz bir öncekini vurduk.
Abi.
Siz niye vursaydınız?
Hayır. <laughs> Oğlum seni var ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Seni elek gibi ezerim.
Ama ben sayıyordum ya.
Bir şey diyeceğim
Niye
Bir şey
Abicim.
abi.
söyleyeceğim. Biz bir öncekini de saydık. Siz niye bizi vurdunuz?
Samet siz bir öncekinde
Bak bir şey söyleyeceğim.
Hayır. Ne?
23 saydınız.
Biz bir öncekinde ne?
Bak 23.
Ne? Yo ben daha sayıyordum. Siz vurdunuz abi. Ben daha sayıyordum.
Tamam abicim. Ben de sana şunu diyeceğim.
Abi cıvıtmayın. Vallahi cıvıtmayın ya.
Bak bir şey söyleyebilir miyim?
Bak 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 bak.
Şu an cıvıtıyorsunuz harbiden. Ortaya toplanın.
Abi siz cıvıtıyorsunuz ya.
Hızlı bir şekilde saymak zorundasın.
Biz sayıyoruz.
Sen duruyorsun.
Biz sayıyoruz. Hayır.
Hayır, duruyorsun orada.
Ama bir saniye.
Hayır ne duruyorum ya?
İnternetten bakıyorsun.
Ne yapayım?
One minute. One minute. Samet çikolata markası say deyince anında saymak zorundasın. Çok yavaştınız.
Hızlıca.
Sen de sustun, Mine de sustu. O yüzden kaybettiniz. Anladınız mı?
Ben soruyorum şu an. Biz 3 tane Yıldız Tilbe şarkısı sayarız.
Biz 5 sayarız.
Nereden geliyor? Siz kaç sayarsınız?
5 tane.
Saysınlar reis.
Reis bence de saysın. Benim aklıma gelmiyor.
Ondan söyleyeyim.
Sayın.
Hastayım sana var.
Bak yine Google'dan bakıyor.
<laughs> Ya ne alakası var? Ne Google'dan bakması ya?
Mine sen de söyleyebilirsin. Tamamlayabilirsin. Bir tane o söyleyebilir. Bir tane sen söyleyebilirsin.
Aşkım sen de söylesen harbiden ya.
5 tane. Hızlıca söylemeniz lazım. Bak öleceksiniz.
Hastayım sana var, delikanlım var, sonra hasbelkader.
2 3.
Hasbelkader var.
Evet sana şey var, sana kalbim geçti var,
Anma arkadaş var.
Tamam söylediniz.
aşktan var, vazgeçtim var.
Saydılar. Tamam öldürün bizi. Tamam öldürün bizi. Hayır silahla değil tavayla ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Biz 10 tane PUBG Mobile'den silah sayabiliriz.
11 tane sayarız.
12 tane sayarız.
Aynen.
13 tane sayarız.
Sayın.
Sayın.
Ne sayın gülüm, ben 14 diyecektim ya. Yo yo.
Yapacak bir şey yok. Hayır bizde ya.
Tamam 13 say lan.
Tam sayıyoruz o zaman.
Tamam.
Say aşkım.
M4,
Hızlıca.
M4
M4, AVM, Uzi, AKM,
3 4
4
Mutant.
Vektör, Mutant,
5 6
5
Ondan sonra Muhsin.
7 8
M24.
8
Kar 98,
9
9
Arbalet.
10
AUK, Groza
AUK, Groza.
11 12.
AKM'yi söyledim mi? Söyledim.
Söyledi.
söyledim.
Son bir tane.
Bitiyor.
Son bir silah çıkmıştı.
Söylüyorum.
Neydi o?
Bitiyor.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bitti. 10
Ya hayır
Bitti.
saat.
öyle bir şey yok. Ne alakası var?
Ay bitti. Vallahi bitti Samet.
Hayır.
Hayır.
10 saat. 10 saat.
Hayır öyle bir şey yok.
Sabah kadar bekleyecek miyiz?
10 saat. 10 saat.
Deli misin
10 saat.
Hayır ama
sen ya?
Hayır abi ya öyle bir şey yok ya.
fazla,
10 saat. <laughs>
Samet ama cıvıtma.
fazlasını söyledik ama.
Samet.
Öldür şu Samet'i.
Siz cıvıtıyorsunuz.
Öldür şu Samet'i.
Hayır kaç saniye? Ulan lan
Seni var ya.
Abi var ya.
yarışmalarda bile bir dakika veriyorlar. Siz 10 saniye veriyorsunuz ya.
Ya Samet bozuyor ya.
Oğlum ne?
Oyun bozan bu ya. Mahalledeki topu patlatan kaçan çocuk gibi ya.
Ya tamam.
Ya hadi gelin şuraya Allah aşkına hadi ya. Tamam gelin.
Ama öldürmüyor kendisini.
Bana ne abi ya?
Tamam gülüm.
Öldürtmem abi ya.
Onlar kazanmış olsun tamam.
Haksızlık yapıyorsunuz ya.
Tamam kardeşim tamam ağlama ağlama.
Biz kazandıysak o zaman vuruyorum.
Tamam.
Lan ne vuruyorsun?
Lan biz kazandık.
Biz kazanmadık mı?
Eşşoğlu
Hayır.
Bu çocuk deli.
beş kulak. Bak benim canımı sıkma.
Deli. Deli. Vallahi deli. Arkadaşlar deli yazın yorumlara. Pablo eşittir deli.
Heh.
Biz 10 tane kıyafet markası sayabiliriz.
11 sayarız.
Sayın.
Nasıl lan?
<laughs> Ne?
Neydi? Bir dakika.
Adidas, Nike.
Kazak, kazak, gömlek.
Hadi 30 saniyeniz var.
Kazak, gömlek, eşortman.
Hayır, marka.
Marka,
Ha marka.
Marka,
Markadan <laughs>
marka.
marka.
bahsediyoruz.
Tamam.
Adidas, Nike. Başka bir şey gelmiyor aklıma.
Polo, polo. Polo,
Sayarım dedin.
Tamam 3.
Adidas, Nike, Polo 3.
3.
Kolezyon 4.
Tamam.
Tommy Hilfiger 5.
5.
Şahtı Mehtı 6. Buyurmazine Raşe 8. Aa, sayamadım, aklıma gelmedi.
Neden uçuyorsun ya?
Ne bileyim reis bu enayiler arttırır dedim ya.
Abi ya. Biz 20 tane il sayarız.
Sayarız.
Biz sayar mıyız aşkım?
30 tane sayarım.
<laughs> Oğlum zaten 81 tane il var Kamil.
81 tane ile sayarım.
Sayarız. 35 tane sayarız.
Saysınlar.
Sayısınlar.
Sayın bak bak aynılarını söyleyecekler bak iyi sayın.
Hızlıca, hızlıca.
Abi hızlıca acele ettirme, sayıyoruz işte ya.
Say.
İstanbul, Bursa,
Hayır, öyle bir şey yok.
2
2.
Hayır, bir
İstanbul, Bursa,
2
2. <laughs>
Kırklareli, Lüleburgaz.
3. Lüleburgaz şehir mi o?
Ya her neyse
Bunu hak etti.
<laughs> Ama yandım.
tamam, ondan sonra geç geç. Ya hayır öyle bir şey yok abi,
Samet yandım.
saniye.
Abi.
tamam mı ya?
Bir
Bir dakika, tamam.
Abicim.
saniye.
Şans veriyoruz.
Abi ne alakası var ya?
Mine tamamlayabilirse şu an tamamlayabilir, yoksa ölecekler.
Tamam sen sus. Samet sen hiç karışamazsın.
Adana, Adana, Antalya var, Aydın, Balıkesir, Bilecik, Bursa, Bingöl, ondan sonra Burdur, Çanakkale, Çankırı, Çorum, Denizli, Elazığ,
3 4 5 6 9 10 11.
Mine sen bir yerden bakmıyorsan şu an ben adımı değiştiririm Mine.
Edirne.
<laughs> Bakıyorsun Mine.
Bakıyor, bakıyor.
Yok.
Bakıyorsun bu kadar seri, farklı isimleri sayamazsın.
Alfabeye gidiyorsun, gözünü seveyim ya.
Benim illerle çok iyi bir alakam vardır. O yüzden öyle bildiğim için.
Tabii tabii tabii.
Nereden var lan?
Önüne harita açtı ya maşallah.
<laughs> Abi o şeyden gidiyor abi, Marmara'dan giriyor Karadeniz.
<laughs>
<laughs>
En azından Lüleburgaz demedi oğlum. Şimdi sıra.
Biz 10 tane memeli hayvan sayabiliriz.
<laughs>
Bir say, say ulan say, say,
Ve
He?
say,
Sayayım mı?
say lan
say.
Tamam, inek,
say.
Tamam.
İnek, köpek, kedi, kuzu.
inek, köpek, kedi.
Oğlum köpekle kedi memeli hayvan mı? Siz iyi misiniz ya?
Meme, evet meme var abi, onlar da emziriyor. Allah Allah. Ondan sonra
Ondan sonra 11 çabuk çabuk bak bitiyor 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 bitiyor.
Ne demiş?
hayır ya bir dakika, dana var.
4 oldu.
Koyun var.
4.
Lan inekle dana aynı şey.
D aynı şey mi?
Kuzu değil abla değil.
Değil
Değil.
Lan nasıl değil?
abla ya.
O zaman tosun da değil, şunu da değil, bunu da değil.
Değil.
Öyle bir şey mi var ya?
Yok yok.
Öldür
Tamam.
Tamam dur ya.
öldür reis. 10 saat oldu.
Ay, ya abla.
Abi
Samet ama bak harbiden sayamıyorsunuz
Ya vallahi ben
Ama durun.
gençler ya.
Sayamıyorsunuz ama hızlı sayma. Say bakalım bunun adı. Hadi bakayım. Hadi bakayım gençler. Ben baş.
6 tane tatlı sayabiliriz. Tatlı çeşidi.
biz 7 tane sayarız.
7 tane sayarız.
Ulan kız da gastronomi okuyor ya. Biz nasıl? 8 yapalım reis.
Lan nereye sayıyorsun 8 tane?
9 tane sayarız.
9 diyor gülüm.
10 tane sayarız.
Aa, 10 dedi, kendi kendilerini arttırıyor. <laughs>
Diyelim mi 11? 11 dersek say diyecekler bak.
Tamam ben 5 tane sayacağım hızlı, aklımda var. Sen de 5 tane kafanda tut.
Aynı olursan olacak.
Olmaz lan, sen benim sayacaklarımı biliyorsun. 11 ulan.
Tamam.
12 ulan.
Yok sayamazlar abi hızlı hızlı.
Say lan.
Hayatta deme.
Say sayabiliyorsun.
Sayıyoruz mu?
Sayın.
Hızlı hızlı. İnternetten bakıyorlar gene.
Tamam.
Yok yok bakmıyoruz.
Profiterol.
Tamam.
Ondan sonra bülbül yuvası var.
2
2
Taş var.
Ondan sonra sütlaç, keşkül var.
3 sütlaç.
4
Tiramisu var.
5.
Baklava var. Ondan sonra sütlü Nuriye var.
Ondan sonra
Ondan sonrayı katmadan sayın.
Ne var?
kalbura bastı var.
9.
Ondan
Künefe var. Muhallebi var.
Künefeden dendi herhalde.
hayır künefe denmedi.
Hayır.
10 11 o zaman.
Ondan sonra ne var? Ya aşkım bir tane vardı ya.
Şöbiyet.
Öldür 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 reis öldür.
Kabak tatlısı var.
Yok yok, bildiler.
Kabak tatlısı var.
Tamam bildiler.
Kabak tatlısı var.
Bildiniz.
Tamam son 1 son 1 12 oldu.
Aa,
Kabak
Sayın.
Yo yo.
tatlısı.
Mine saydı gülüm.
şöbiyet saydım.
Ben duydum, Mine saydı saydı.
Ama bir şey söyleyebilir miyim?
Saydım abi.
Bak bu saatten sonra söylüyorum.
Hmm.
Bir dakika.
Ne? Ne dedin sen bana?
Bir dakika.
Gel buraya.
Seni...
Gel buraya.
Abla.
Ya bir şey söyleyeceğim ama yapmayın işte oyunu bozmayın.
Gel buraya. Benim de artık destans hesabım var oğlum, gel. Maskaraya maskara. Ha? Ne oldu lan?
Ya gençler oturun şu.
Ya boşsun ya.
Bir şey sayarken ondan sonra bundan sonra demek yok. Atıyorum tatları mı sayıyorsun? Sütlaç, baklava, tulumba böyle sırayla hemen sayacaksınız tıkır tıkır ya. Bu son uyarım bak.
Aşkım harbi tulumbayı niye söylemedik?
Ondan sonra şundan o zaman ben de bilirim. Öyle bir şey yok.
Tamam reis.
5 tane sulu yemek sayarız.
6 tane sayarız.
Sayarız.
7 tane sayarız.
10 tane sayarız.
10 dedi.
Ya abart.
Aşkım gastronomi okuyorsun.
Gülüm 11 diyelim mi
Ya ne alakası var?
Nasıl ne alakası var?
lan? Gülüm ben sadece 11 diyelim. Her şeyin sulusunu koyarız zaten. Sulu biber yemeği, patlıcan
Ne demek?
O ne öyle
yemeği,
Böyle bir şey mi var?
bir şey yok.
tavuk yemeği.
Sulu biber yemeği mi var?
Nasıl oğlum, var tabii canım. Türlü yemeği.
10 dedik, 11 diyelim, çok yemek var ya.
Tamam de 11'de.
20 tane yani akılda olan yemek var zaten.
Hadi Samet, hadi 12.
11 mi diyorsunuz?
Hadi. Hadi.
11 mi dediniz?
Evet.
12 sayarız.
12 tane sayarız.
Hayda. 13 ulan.
Lan. Lan!
15 tane sayarız.
Hayır, hayır.
15'i tam say. Say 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 say.
Say lan! Say lan!
Aşkım 15 sayarız ya.
Say lan!
Hızlı hızlı.
Değil.
Tamam. Sulu köfte,
Evet.
1 2
barbunya, kuru fasulye, nohut,
3
Nohut,
4.
Cacık. Ondan sonra.
Cacık ne ya?
Cacık da sulu bir şey.
Sulu yemek.
Yemek sonuçta. Yemek olarak geçiyor.
Sulu yemek. Ya ne alaka?
O zaman ben ayran diyeyim oğlum, kola diyeyim. O da su yani içiyorsun. Manyak, içecek demiyoruz.
Tamam tamam bir dakika.
Ekşili köfte var.
Hadi 7 olsun.
Ondan sonra
Köfte ekşilisi, ekşisizi öyle şey mi olur ya?
Ya öyle bir şey yok. Bize ne Allah Allah. Hepsinin ayrı ayrı
Tamam.
Çabuk sayın, düşünmeyin.
yapımı var sonuçta.
Sayın altın.
Vur reis, vur vur.
Ya hayır öyle bir şey yok.
Ya yok ya bunlar.
Abi saçmalıyorsunuz ya.
Bilemezsiniz.
Cidden öyle bir şey yok
Öyle bir şey
Vallahi
ya.
yok.
bilemediniz ya. Bilemediniz oğlum.
Vallahi biliriz ya.
Samet sor.
10 tane bitki sayarız.
10 tane bitki mi sayacak reis? 12 tane sayarız ulan.
11. Lan 11 desene, bu çocuk beni delirtecek ya.
Tamam,
15 tane sayarım.
Ya bu çocuk Google'u açıp bakmıyorsa ben ne olayım ya?
Hadi.
15 mi dedi?
Evet gülüm 15 dedi.
16. 16 tane sayarız lan.
tamam. Saysınlar. Saysınlar.
Sayın lan. Say lan GEBLO.
Sayın.
Reis başla. Takıldığın yerde ben devam edeceğim. Ağaçlar giriyor mu oğlum?
Tabii tabii her şey giriyor sahip.
Giriyor tabii. Tamam.
Tabi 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 tabi.
Çam, çam, kavak ağacı, meşe ağacı.
Abla ağaçlarla git.
Ondan sonra söğüt ağacı.
Ağaçla git. Deme bir
Sayıyorum abi.
Pembe papatya, Afrika papatyası, aslan pençesi,
9, 1. Bak
Bir de dur ya.
yıldız kökü,
abi yok yok. Yok yok.
Bakıyor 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 bak.
anason zülfatı, açelya.
Bunları aslen bilmiyordur.
Anam ne? Ne vuruyorsun lan?
Aslen bilmiyordur.
A'dan gidiyor.
Ne vuruyorsun lan?
A'dan gidiyor.
Reis. Vallahi bunları bildiğine ben bile inanmadım. Bir yerden bakıyordu gençler.
Bu hep A'dan gidiyor. Aşkım gördün değil mi?
Gördüm.
Aa!
Tamam.
Hep A'dan gidiyormuşum lan harbiden ben dikkat etmedim ona.
Reis. Bunları bildiğine ben bile inanmadım ulan. Afrika papatyasını sen nereden bileceksin? Türk papatyasını bilmiyor bu da.
Afrika papatyası. Ulan sen bir kere Ayşenge'yi aldın mı papatya?
Aldı. Hem de mor.
Aa,
Oo.
Hadi bakayım.
al sana.
Ya abla sen sorsana.
Tamam mı?
Abi sen sorsana aldı mı diye gözünü seveyim.
Sen aldın mı lan orman adamı? He? Aldın mı?
Demeyin.
Zaten bayanlar güldür çiçektir.
Aynen.
<laughs>
Biz 6 tane ülke sayarız.
Sayarız ulan.
7 tane sayarız.
8 tane sayarız.
Sayarız.
10 tane sayarız.
11 tane sayarız.
12 tane sayarız.
12 tane sayarız.
13 tane sayarız. Ülke çok.
Say ulan.
15 tane say. Hayır 15 tane sayarız.
Aşkım bak saysın da.
Sayarız oğlum.
Tamam hadi.
15 dedi.
Harbi gülüm sayarız biz 20 tane de sayarız ulan.
Tam,
Hayırdır lan?
Evet, ülke çok oğlum.
tam bakmadan tam 20 tane say.
Tamam harbiden bakmadan sayıyorum.
Bakmadan.
20 sayarız lan.
Sayın.
20 sayan hadi 21 de sayar hadi.
Hayır. Onlar dedi. Onlar dedi.
Tamam ulan. Türkiye.
Ha hadi.
Önce bir sınırlardan gidelim gülüm.
He.
Suriye, İran, Irak,
Tamam. Tamam.
Irak, Azerbaycan,
Tamam. 5,
Afganistan,
Almanya,
4, 5, 6,
6,
Japonya, Çin,
Rusya,
7, 8,
8, 8,
Pakistan.
Bulgaristan.
9.
9,
Benimkileri niye saymıyorsunuz ya?
Onun ülkeleri saysanıza.
sayıyoruz ya.
Bulgaristan dedim.
Tamam 9 sayıyoruz sayıyoruz.
10, 10,
Güney Kore,
Norveç,
10, 11,
11, 12,
Portekiz,
12, 13,
Kuzey Kore,
13.
14.
Hindistan,
Malezya.
Abi Kore'den gidiyorsun ha.
Ya abim Kuzey, hayır.
Ay, Kore, Japonya say anam say.
Amerika, Amerika, Amerika,
Lübnan, Vietnam, Malezya.
Mısır, Brezilya, Arjantin.
Gel buraya gel.
Bakıyorlar öncesinden.
Vurun vurun.
Bakıyorlar.
Ya
Harbi bak ananı.
Bakıyorlar.
ülke, ülke, ülke Allah
Abi
Aşkım kolaydı bu ya.
aşkına.
kolay yani 50 tane de sayarız.
Biz aslında var ya
Allah Allah.
Ülke harbi yani reis bunlar kamil bile ya.
<laughs>
<laughs>
Ee, 5 tane telefon markası sayarız.
Biz
7 tane sayarız reis, rahat.
Lan ben bir tane sayarım, o da elimdeki, başka bilmiyorum.
Tamam ben 7 sayarım.
8 sayarım.
9.
Ha, arttırıyor bak ya.
Yiyor son desin gülüm, beni ilgilendirmez.
Saysınlar bir tane.
O kadar da sayar, arttıralım bence.
10 tane sayarım.
Say.
Saysın lan, hadi saysın.
iPhone,
1
Samsung,
Hızlı.
2
2
Asus,
3
3
Lenovo,
4
4
Nokia,
Lenovo.
BlackBerry.
Lenovo.
Evet.
Xiaomi,
Lenovo diyeceksin Kamil.
Lenovo. Tamam, BlackBerry.
4.
5 oldu 5.
Tamam 5
Yuh,
Ondan sonra
5 5 hızlı.
Nokia var. <laughs> Nokia,
Nokia var.
Ondan sonra
6
Nokia var.
Nokia, Xiaomi var.
Ondan sonra
Redmi.
Xiaomi. Redmi Xiaomi markası zaten.
evet. Xiaomi.
Allah.
Xiaomi.
Tamam Xiaomi zaten Xiaomi demek Kamil.
Ya <laughs> tamam.
Ya vur gülüm ya, vur ya.
ya Allah aşkına ya, bunlar ne yapıyorlar
Xiaomi ne lan?
1 lira bir var
ya?
Aşkım.
ya.
Kankiler bundan sonrası normal fight atıyoruz. Ayşe'cim gel.
Geliyorum.
Zınk.
Aa, delikanlısın ya, AVM
Ama
Hadi.
çekersin.
Hadi. Hadi.
Bir de burada kaybedin bakayım. Bir de burada kaybedin hadi bakayım.
ya elimde silah yok ki.
Oha. Bakalım kimin maskarası kazanacak.
Elimde silah yok. Yavrum al canım.
Arkadaşlar hesabı yeni aldığım için daha alışamadım hesaba.
Lan nerede? Oha, ses almıyorum ki ben.
Hadi.
Hadi gel.
Hadi.
Hadi. Kimin maskarası hadi.
Ha. Ulan GEBLO her dalda kötüsün ya.
Kankiler. Ben mi kötüyüm? Gel buraya gel, kaçma, nereye kaçıyorsun?
Mine neredesin kız?
Oo! Ya drone atıyor ya. Ya bunda susturucu takılı kankiler, susturucu takılı olmasa. Yani yanlış anlamayın da beni. Gülüm sen de duvar yapıyorsun, ayıp ediyorsun ha.
Harbi ha.
Onlar da yaptı. Onlar da yaptı.
Ablam.
Ya hayır, öne geçtiler.
Acanas.
Canamaz hadi oyna.
Burada
Oynayamaz oynayamaz.
Niye oynayayım? Pikleyeceksin oradan.
Sakın pikleme.
Gülüm bak şimdi onun amel defterini nasıl kapatıyorum. Alan kazanıyor bu arada ya sayı. Gülüm al onu, kazanalım, al onu. Helalsin be.
Bir şey yok öyle bir şey yok yo. Aşkım vur hadi. Vur.
Aldım.
Vur.
İşte bu. İşte bu.
15-13.
Ya.
Alsın alsın. Bir saniye. 0.
Ya niye çıkmadı? Niye çıkmadı? Niye çıkmadı? Daha vardı vakti. Niye çıkmadı?
Kes.
Çıkacağım lan.
Korktu işte.
Kes.
Korktun işte.
Enayi miyim lan ben?
Korktun.
Kes.
Ulan sayınız kadar benim kişiliğim var. Konuşmayın ya.
Kes. Bu bir takım oyunu aslanım. Takım oyunu.
Aynen aynen.
Kankilerim çiftler yarışıyorum. Bugünkü oyunu say sayabiliyorsandı. Kimin kazandığını siz bence yorumlara yazın. Adil bir oylama olsun.
Ulan biz Ya ne adil olacağım.
Lan ya var ne sen kazandın ya.
Gülüm bence
Hemen
Tamam, yorumlarda da görürsünüz zaten.
insanlar seçsin.
bize gelince 10 saniye veriyorsunuz. Biz size kaç saniye veriyoruz?
Ulan siz
Sayıyorsunuz rahat rahat.
Arkadaşlar bize saydırmadılar hiç.
Evet, evet.
bir şey söyleyeceğim.
Yani
Google'dan baktınız. Google'dan.
Hayır, hayır.
Terbiyesizler.
Sen de baktın, <laughs> sen
Arkadaşlar.
Alakası yok.
de baktın.
Ya ben oradan siz baktınız diye baktım şimdi, neyse. Kankiler videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.